Selamlar. Bu haftanın tarifi bir atıştırmalık olacak. Yine 백종원 amcanın tarifiyle susamlı tteokbokki olarak geçiyor kendisi. Bunu yine benim vereceğim tariften daha detaylı yapabilirsiniz. <clears throat> Ben yine 백종원 amcanın tarifini birazcık kendime göre yiyebileceğim şekilde değiştirerek yaptım. Bunun için tteokbokki dokuna ihtiyacımız var tabii ki de. 320 gram, yani 2 su bardağı kadar olsa yeterli oluyor. Evet, bu şekilde yıkıyorum. Şöyle bir sudan geçirmiş olmak için. Bu tarif için susam yağına ihtiyacınız olacak. Soya sosuna, yeşil soğana, pul bibere, kırmızı toz bibere, şekere, ayçiçek yağına ihtiyacımız olacak. Evet, şimdi hemen malzemelerimizi ekleyeceğiz. Soya sosu ve şekerin oranlarının eşit olması gerekiyor. Ben 2'ye 2 yaptım ki güzel bir şekilde birbirlerine uyum sağlasınlar. Bir dal yeşil soğanı ince kıyılmış şekilde ekliyoruz. Evet, susam yağımız bir kaşık olacak şey, bir yemek kaşığı olacak şekilde ekliyoruz içine. Kırmızı toz biber ve tabii ki de pul biber oranlarını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ama ben çok fazla acı yemediğim için bir yemek kaşığı kırmızı toz biber, bir de şöyle baharatlığın ölçüsüyle, kaşığın ölçüsüyle bir kaşık pul biber koydum. Tabii ki de benimki yeteri kadar acı olmadı. Normal atıştırmalığın olması gerektiğinden daha az acı oldu. Bu şekilde karıştırıyoruz. Ve bu ayçiçek yağını istiyorsanız tavaya döküp de yapabilirsiniz. Ama ben böyle hepsi bir anda olsun, bir arada olsun diye tavaya koymadan bu şekilde kabın içine döktüm ve güzelce eldivenle soslar birbirine girsin diye karıştırıyorum.
Bu şekilde görünüyor. Şimdi biz bunu yine kızartacağız. Kızartma şekilde dokları pişirmiş olacağız. Tabii ki de birazcık yağlı ama gerçekten tekrar her videomda söylediğim gibi ben Kore yemeklerini çok sevdiğim için, Kore yemek tadını, soslarını sevdiğim için benim için çok güzel bir tada sahip oluyor. Yine bu şekilde tavamıza aldık. Karıştırmaya başladık. Doklar yumuşayıncaya kadar. Bu arada ateşi çok fazla, ilk başta çok fazla açmazsanız, yani yavaş yavaş pişirmek çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü birden harlı ateşte pişirirseniz yanma ihtimali var sosların. Yavaş yavaş şu şekilde. Tabii ben arada açtım. Çünkü benim ocağım, yani tavamın olduğu ocak biraz küçük olduğu için. Siz de zaten yavaş yavaş pişirdikçe sosun daha güzel dokularla birleştiğini göreceksiniz. Ben bir de çubuklarla karıştırmaktansa tavayı elime alıp o şekilde karıştırmanın sosları daha güzel, dok ve sosu daha iyi birbirine karıştırdığını fark ettiğim için arada öyle de yaptım tabii ki de. Artık yavaş yavaş yumuşamaya başladı doklar. Ama ben biraz daha pişirmek istediğim için, iyi pişmiş olmalarını istediğim için daha çok pişiriyorum. Artık sos karamelize olmaya başladı zaten tavada. Bu ayrı bir güzellik katıyor.
İyice yumuşadılar. Birazdan kontrol edeceğim. Evet. <laughs> Evet. Şimdi kontrol ediyorum. Çok yumuşak oldu. Bir tane ağzıma atıyorum. Tadı çok güzel ve anlıyorum ki pişmişler. Evet, şimdi artık servis bölümümüze geldik. Doklarımızı güzelce kaba aldıktan sonra üzerine birazcık susam eklemek her zaman yemeği güzelleştiriyor. Evet, bu şekilde. Daha fazla Kore atıştırmalığı ya da Kore yemeği videoları görmek isterseniz kanalımı takip edebilirsiniz. Ve beğenmeyi unutmazsanız ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.